Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bir başka Hyundai videosundan merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Gebze'den Can Arslan abimizin aracına Audi A dört mercekli D iki S ampullü far yaptık. Far budur. Bu mercek normalinden kat kat büyüktür. Yani Çin malı merceklerle kıyaslamayın. Audi A dördün merceğidir. Devasa bir merceğe sahip. Arabayı çalıştıralım abi. Kısaları açalım. Kısaları kapatalım, parklar yansın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kısaları açalım. Selektör atalım. Aynı zamanda sisleri de selektöre bağladık arkadaşlar. Araçta çift uzun oldu. Alt üst komple. Gördüğünüz gibi tek çizgi. Şöyle aracın tam ortasına geçeyim ben. Oldukça güçlü bir aydınlatma sağlıyor. Bu araçta da Amerikan park modülü olduğu için arkadaşlar sinyaller sabit yanar. Sağ sinyal yapalım. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki sinyal yanıp söner. Soldaki devre dışı kalır. Gördüğünüz gibi sağ yanıp sönerken bu taraftaki devre dışı kalır. Dörtlü yakalım. Bu sefer ikisi de arkadaşlar tamamen yanıp tamamen söner. Amerikan park modülünün esprisi budur. Dörtlüyü kapatalım abi. Selektör atalım. Şimdi de yolda deneyeceğiz arkadaşlar. Dehşet derecede aydınlık veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek çizgi. Efsane oldu. Selektör yapalım abi.
Tabi sislerin de yüzde otuz beşten fazla etkisi var selektöre. Sisleri devre dışı bırakabiliyoruz. İçeride düğmesi var. Sisleri devre dışı bırakmak için arkadaşlar şuradaki düğmeyi kapatıyoruz. Şu an düğmeyi kapattım. Selektör yapalım. Bakın gördüğünüz gibi. Sisi tekrar devreye almak için buradaki düğmeye basıyoruz. Kaputu kapatıyoruz. Selektör yapalım. Efsane. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin arkadaşlar.